Söyleme. Ben biliyorum.
Güven Aslı'ya aşık olmuş.
Mine. Benden bu kadar. Ben artık kimseye aşık olamam.
Bunlar ne böyle?
Ne istiyorsun benden? Ne isteyeceğim ya? İşime karışma yeter.
Organları zarar görmeye başlamış doktorlar öyle dedi.
Tercümanlık yapacak yani. İş toplantılarına filan götürecek, yemek yedirecek.
Annenle kahve içeceğiz, babamla balığa gideceğiz. Oo daha bir sürü bir şey.
Güven. Okan'ın durumu iyi değil. Seni sordu. Ben de antrenmanda falan dedim. Gelip görecek seni dedim.
Ay çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Devir sözleşmesi.
Canım.
Aslı ben Biricik'e falan aşık değilim biliyorsun değil mi?